İntihar eden polisler var şu an. Hem de bir tanesi AK Parti Genel Merkezi'nin önünde intihar etti. İletişim Başkanlığı burada beni duyuyorsunuz. AK Parti Genel Merkezi'nin önünde intihar eden polisin görüntülerini servis ettirmediniz basına. Çünkü mobbing var. Çünkü İletişim Başkanlığı'nda saat 5'te mesaisi bitecek. Bu abilerimizin bitmeyecek. Bizim de abilerimiz polis. Bizim de akrabalarımız polis. Gecesi yok, gündüzü yok, sabahı yok. Kalk hanımın yanından gel oraya, git pazar, ama diğer memurlar mesaide 1 lira da olsa parasını, ücretini verecek. O yüzden herkes hakkını, hakikatini savunmakta hürdür ve özgür. Selamun aleyküm. Evet, arkadaşlarımız tüm detaylarıyla her şeyi anlattı. Hepinizi kamuoyuna paylaştı. Biz 1,5 yıldan beri meydanlardayız. Evet, bunun niye meydanlardayız diyoruz? Çekinmeden, rahat, huzurla, kendimize güvenerekten, hükümeti eleştirerek meydanlara çıkabiliyoruz. Defalarca AK Parti il binasının önüne geldik. Burası da Cumhurbaşkanı İletişim Başkanlığı'nın önü. Anayasanın 34. maddesi diyor ki, siz TC vatandaşları olarak istediğiniz yerde, istediğiniz zamanda, istediğiniz mekanda basın açıklaması yapma hakkına sahipsiniz. Sadece bunun adına basın açıklaması demeyelim. Özgürce fikirlerinizi ifade edebilirsiniz. Buradan bazı amcalar geçiyor, çok eylemlerimizde bize saldırıyorlar. Devlete laf mı söylüyorsunuz? Devlet dediğimiz argümanı iyi çözümlememiz lazım. İşin başlangıcı çok basit. Bir tane kağıt parçasından zarf yapıyorlar. Üzerine Yüksek Seçim Kurulu mühür yapıştırıyor. Daha sonra bir tane de plastik kutu koyuyorlar ortaya. Ve topluma, halka şunu söylüyorlar. Bizi seçin. Siyasi partiler el pençe halinde kapı kapı, sokak sokak, meydan meydan, kişi kişi ayırt etmeden çöpçüsünden doktoruna, polisinden askerine, hemşiresinden işçisine kadar yalvarıyor. Yalvarıyor ki ne bize koltuk sahibi edin. İletişim Başkanlığı'nda da koltuğumuz olsun, hükümetin İçişleri Bakanlığı'nda da olsun, Dışişleri Bakanlığımızda da olsun. Ülkeyi biz yönetelim diyor. Yani onlar devlet değil. Biz kendi elimizle attığımız o zarfın içerisine koyduğumuz iktidarları bir plastik kutunun içerisine atıyoruz ve bir dönem veriyoruz onlara. Devlet kim? Devlet öğretim görevlisi, devlet imam, devlet esnaf, devlet işçi, devlet ev hanımı. Hepimiz oluşumuyla beraber bir devlet oluşuyor. Buraya da bunları yönetsin diye bir hükümet konuyor. Bu sürecin içerisinde hükümetler halkın taleplerini yerine getirmek için var. Biz taleplerimizi ileteceğiz. Herkes taleplerini iletecek. Ekonomik sıkıntısı olan ekonomik derdini iletecek. Emekli maaşı problemi olan emekli maaşı problemini iletecek. Doktor doktorluk derdini iletecek. Polis polis derdini iletecek. Herkes hakkını ifadesini söyleyebilir ama birbirimize sataşarak değil. Bu doğru değil. Bakın biz 30'a yakın eylem yaptık. Allah razı olsun. Trabzon'un emniyetinde polis abilerimize, birçok emniyeti arkadaşlarımızla Bizi koruyorlar, muhafaza ediyorlar. Herhangi bir taşkınlıkta bize bir saldırı olduğu zaman ifade özgürlüğümüzü biz hakarete ve şiddete bulaşmadığımız sürece diyor ki alın mikrofonu konuşun, sorun değil. Hatta polis abilerimizin daha çok büyük problemleri var. İntihar eden polisler var şu an. Hem de bir tanesi AK Parti Genel Merkezi'nin önünde intihar etti. İletişim Başkanlığı, burada beni duyuyorsunuz. AK Parti Genel Merkezi'nin önünde intihar eden polisin görüntülerini servis ettirmediniz basına. Çünkü mobbing var. Çünkü İletişim Başkanlığı'nda saat 5'te mesaisi bitecek. Bu abilerimizin bitmeyecek. Bizim de abilerimiz polis. Bizim de akrabalarımız polis. Gecesi yok, gündüzü yok, sabahı yok. Kalk hanımın yanından gel oraya, git pazar, ama diğer memurlar mesaide 1 lira da olsa parasının ücretini verecek. O yüzden herkes hakkını, hakikatini savunmakta hürdür ve özgürdür. Biz polis abilerimize saygı duyuyoruz. Doktorlara saygı duyuyoruz. Emeklerine saygı duyuyoruz. Biz de Gazze için 30 defa bir eylem yaptık. Vicdanlı insanlar, hükümete sesleniyoruz. Diyoruz ki ne, Gazze için bir çözüm sağlansın. Evet, Twitter'da da şimdi polislerin derdine bir çözüm sağlansın diye bir gündem var kaç haftadan beri. Mecliste de gündem var. Emeklilerin derdinin gündemi var. Ama siz çıkar şöyle bir üslup sergilerseniz, abi devlete mi laf söylüyorsunuz? Hayır arkadaş, devlet biziz başta dediğim gibi. Bir zarfın içine koyduk. Polis abilerimizin hakkını, Nusret'in hakkını, esnafın hakkını, memurun hakkını, işsizin hakkını, çocuğun hakkını savunsun diye bir iktidara veriyoruz. 25 yıldan beri iktidar olunca insanlar hükümetleri devlet zanneder oldu. Ben 40 yaşındayım. Şapka desem kimse bir şey hatırlar mı burada? Demirel'i hatırlıyor musunuz? Şapkası giderdi bazı yerlere. Kendisi katılamazdı. Fanusun içinde şapkasını gönderirlerdi. Demirel nerede arkadaşlar? Partisi nerede? Yok. Arı desem hepimiz yayladaki arı mı aklına gelir? Yok arkadaşlar. ANAP vardı ya. Turgut Özal vardı ya. Her yer ANAP'la doldu. Mahalleler, sokaklar. Nerede arkadaşlar? Yok. Peki güvercin desem, ha burada yemlenen güvercin mi zannedeceksiniz? Ecevit vardı ya. O da yok. Bu iktidar da olmayacak. Ampul dediğim zaman herkes korkuyor. İletişim Başkanlığı orada Cumhurbaşkanlığı yazdığı zaman tedirgin oluyor. AK Parti zaman tedirgin oluyor. Abi biz kötü bir şey söylemiyoruz ki ne? Taşkınlık yapmıyoruz. Belimizde tabanca yok. Abi da cüzdandır ha, tabanca da değildir. Trabzonlu olunca millet tabanca zanneder. Hiçbir şey yok abi. Herkes kendi özgür iradesiyle derdini anlatabilsin. Hükümetler de bu dertlere kulak assın yani.
Onlar İmamoğlu'ndan korkuyorlar abi.
Bak amcam da bak derdini söylüyor. O da diyor ki İmamoğlu. Herkes sıkıntılarını, dertlerini anlatabilsin. Ama şu noktada olmayalım arkadaşlar. Birbirimize çelme atmayalım. Sen konuşma. Hayır o konuşmasın. Emekli konuşmasın. Polis konuşmasın. O konuşmasın. Hükümet nasıl icra yapacak? Ama gelince bize bakın seçim gelecek. Hepimizin ayaklarına gelecek. Derdin var mı diyecek. Ben diyeceğim ki derdim Gazze. Esnaf diyecekti derdim esnaf. Emekli derdini alacak. Polis derdini alacak. Hakim derdini alacak. Onlar not edecek. Aman yapıyoruz ha arkadaşlar. Tamam. O zaman halk olarak dik duruyoruz. Diyoruz ki ne? Ey vekil, ey başkan, bak bunları bunları yap ha diyorsun. Sonra seçiliyor adam. Altı üstü burada iletişim başkanlığı taştan ibaret ya.
İçindeki kurumlar hepsi taştan ibaret. Oraya koltuğa oturduğu zaman Sayın Başkanım oluyor ya. Şurada aşağıda gidelim, belediye başkanlarının kapısını beraber çalalım. Hadi hep beraber yürüyelim. Orada el pençe, içeride bir kapı, bir kapı, bir kapı, bir kapı. Ama gelirken bakın iki tane belediye başkanı da el pençe geldiler ayağımıza. Şimdi hadi hep beraber gidelim. Önde 4 kişi karşılıyor bize. Randevun var mı diyor. Hangi randevu? Sen benim ayağıma gelirken randevu talep etmiyorsun. Ben sana diyor muyum? Arkadaş ha ayağıma geldin, seçim almaya. Zarfı içerisine senin adını atacağım. Plastik kutuya atacağım seni. Hadi gel. Benden randevu alıyor musun? Yok. Çat kapı evime geliyorsun. Çat kapı esnafa vuruyorsun. Ama ben meydana çıktığım zaman, halk meydana çıktığı zaman konuşma, devlete bir şey diyorsun. Devlet sen değilsin abi. Yapmayın. Biz bu kültürü oluşturmamız lazım. Hep beraber oluşmamız lazım. Çekinmeyelim. Bazen söylenen söz bize alerji edebilir ama hiç olmazsa şundan mutlu olalım. İnsanlar özgürce, kendine bir özgüveni olarak sokaklara ve meydanlara çıkıyor. Bazıları Gazze'nin savunulmasına Arap meselesi diyebilir, başka bir derdi olabilir hükümeti. Ama herhangi bir muhalif sesin çıkmasına birbirimize pençe takmayalım. Yarın senin de derdin var. Biz bugün Gazze'deki 100 bin tane insanın ölmesine, soykırıma dertlendiysek, yarın sen emekli maaşını alıp da çocuğuna bayram harçlığı vermezken konuşacağın zaman bir gün de senin ağzını kapatacaklar. Öbür gün öbürünün ağzını kapatacaklar. Öbür gün öbürünün ağzını kapatacaklar. O yüzden haklarınızı helal edin. Uzun soluklu bir süreç oluyor. Niye burada 4 saatlik, 3 saattir arkadaşlarla istişare ettik İletişim Başkanlığı'nda? Burası, buradan herhalde direkt Cumhurbaşkanlığına bilgi gider. Samimiyetle söylüyoruz ya. 25 yıldan beri bizim ülkemizde, başımızda bizi yönetiyor ya. Gerçekten biz TC kimlik numaralarımız cebimizde. Dış bağlantılarımız yok. Zaten dış bağlantılarımız olsa emniyet hemen yarın alır beni, der ki kardeşim Nusret, senin dış bağlantıların, istihbaratların var, seni biraz kodes ağırlayalım seni de. Abi samimi insanlarız. İçeride artık dur dediği zaman Cumhurbaşkanlığını durdurabilecek güçleri var. Bu güce sahipler. Evet, bu gücü sahip olan insanlara bu alanlarda söylüyoruz. Eğer kamuoyu desteği olmasa dahi, 3 kişi dahi olsa, 5 kişi dahi olsa vicdanlarına sesleniyoruz. Bu tarih yazılacak, gerçekten yazılacak. Kıbrıs'ta Allah gani gani rahmet eylesin ikisini de, Erbakan hocamla Ecevit, Kıbrıs'ta soykırım var. İnsanları diri diri yakıyorlar Rumlar. Korkunç bir vaka var. Ortalık kaynıyor. O zamanlar hiç güçlü değiliz. Öyle İHA'mız yok, SİHA'mız yok. Bu kadar gücümüz yok. Tek başına iktidarı yok. Her yerden bir bağımız var. İngiltere, Amerika, herkes bizi bir yerimize tutuyor. Ekonomik sıkıntılar. Ama vicdan var ya, vicdan. Erbakan Hoca ile Ecevit tüm dünyaya meydan okurcasına Ayşe tatile çıksın dedi. Bir Kıbrıs gazisiyle konuştuk. Şöyle bir cümle söylediler. Oradaki Kıbrıs'taki Türklerden çocuklar, evet onlar geldi. Artık kurtulduk dediler. Bunu yaptık abi biz. 70'te yaptık. Onlar geldi dediler. Onlar geldi ve soykırım bitti. Bizim bir yavru yatanımız oldu. O yüzden biz Gazze'de Mehmetçik Gazze'ye gidilebilir, birçok noktalarda şey yapılabilir ama daha biz onlara bile gelemedik yani. Vanaları var, ticareti var. Daha büyükelçiyi bile buradan gönderemedik. İnşallah şu soykırım süreci bitmeden, şu tarih noktalanmadan, defteri kapanmadan, evet eninde sonunda bir şeylerin sonu geliyor. Bitmeden bu tarihe şöyle geçmek isteriz. Evet, Türkiye olarak biz İsrail'i durdurabilecek kadar hamleler yaptık ve İsrail artık buna dayanamadı. Bu şekilde ömrümüzü tamamlayalım, bu şekilde tarihi tamamlayalım inşallah. Belki İletişim Başkanlığı'ndan fotoğraflar çekenler olur. Cumhurbaşkanlığına atarsanız çok seviniriz. Bakın Cumhurbaşkanı'nın belki haberi yoktur. Trabzonlu hemşerileri ona %70 oy verdi. İletişim Başkanlığı'nın görevlileri. Hiç çekinmeyin gerçekten, gelin buraya. Bakın tabelanızla beraber gelin buraya. Belki camdan göremiyorum sizi ama gelin buradan fotoğraf çekin. Cumhurbaşkanımızın WhatsApp'ına atın. Deyin ki arkadaşlar Trabzon'da vicdanlı insanlar böyle böyle bir derdi var ya. Trabzon'u ayrı sever. Gelin söyleyin yani. Yani olur ya da olmaz. Ama siz sorumluluğunuzu yerine getirin. Bu binayı size sadece oturun da çay için diye vermedi. Ona da bilgi verin diye verdi. Hepiniz Allah'a emanet olun. Allah için sizleri seviyoruz.